Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Cosmos ağındaki projelere nasıl stake, nasıl undelegate yapabileceğimizi anlatacağım. Buradaki Atom'daki yani Cosmos ağındaki projeler birbirlerine sürekli destek oluyorlar. Bu yüzden çok fazla airdrop fırsatı olabiliyor. Öncelikle mesela Cosmos ağındaki projelere baktığımızda işte Agoric var, testnet aşamasındaymış. Akash var, mainnet'teymiş. Bu microservice'miş. Burada bu finans açısındanmış. Vesaire vesaire. Burada gördüğünüz gibi bir sürü proje var. Yaklaşık 250 tane olması lazım. Bazıları CoinList'te satışa çıktı vesaire. Mesela Agoric CoinList'te satışa çıktı. Bazılarının testnetleri devam ediyor. Bu Atom ağında şurada ben bir tane güzel bir doküman buldum. Cosmos ağında yeni çıkan projeler birbirlerine destek olmak için mesela bir tane Osmo stake edene 100 tane Huobi hediye edilmiş. İşte mesela bu proje çıkarken demiş ki minimum 10 tane Juno stakeleyene hediye yapılmış. Burada snapshot tarihlerini vesaire görebilirsiniz. Bu sheet'in linkini de aşağıdaki açıklamalar kısmına bırakacağım. Şuradan da Telegram kanallarına gidebilirsiniz adamların. Gerçekten çok güzel bir sheet hazırlamışlar. Şimdi biz peki bu Cosmos ağına parayı nasıl atarız? Cüzdanı nasıl kullanırız? Şimdi Atom ağındaki cüzdanın ismi Keplr Wallet. Yani nasıl MetaMask kullanıyorsak burada da Keplr kullanılıyor. Keplr Wallet'ı Chrome web mağazasına indirebilirsiniz. İndirip kurmanız gerekiyor. Kurduktan sonra sizin yeni bir cüzdan açmanız gerekiyor. Buradan Create New Account'a basıp buradaki key'leri bir yere kaydedin. Buraya da bir isimlendirme yapın ve Next deyin. Bir sonraki aşamada sizden bu key'leri geri isteyecek ve onları yazmanız gerekecek. Ve cüzdanınız açılmış olacak. Ben zaten cüzdanı açtığım için bu aşamaları yapmıyorum. Bu key'lerinizi kaydetmeyi unutmayın muhakkak. Çünkü cüzdanınıza erişiminizi kaybederseniz bu key'ler vasıtasıyla cüzdanınızı tekrardan açabileceksiniz. Buradan back butonuna basıyorum. Benim zaten cüzdanım açık, gördüğünüz gibi şurada Keplr Wallet'ı. Ben burada biraz da para yükledim burada. Gördüğünüz gibi cüzdanım açık. Şimdi mesela parayı nasıl atacağız buraya? Şu an şurada Cosmos ağındayız. Şuradaki wallet'a tıkladığınız zaman Cosmos'lu linke, bu sizin atom gönderebileceğiniz adrestir. Mesela ben Huobi'den yollamıştım. Şurada ekran görüntüsünü almıştım. Huobi'de withdraw kısmına girip Atom Cosmos'a tıklayıp adres kısmına şurada Keplr'den kopyaladığınız adresi yapıştırabilirsiniz. Tag kısmını boş bırakacaksınız. Withdraw kısmını da çekmek istediğiniz amount yazacaksınız ve çekim işlemini tamamlayacaksınız. Binance'da Cosmos çekimleri genelde kapatılıyor. O yüzden Atom'u Huobi'yi tercih ediyorum ben. Eğer Atom'la işlem yapacaksam sizler de tercih edebilirsiniz. Buradan withdraw diyorsunuz ve yaklaşık 5-10 dakika içerisinde hesabınıza geliyor. Gördüğünüz gibi ben size göstermek için bir çekim yapmıştım burada. Şu an 0.6 atomum var. Şimdi hesabımızda atomumuz var. Bu atomu nasıl stakeleriz? Burada Şuradan göstereyim hemen size. Keplr cüzdana girdiğiniz zaman burada şuradaki dashboard'dan takip edebilirsiniz. Burası extension kısmı, burası cüzdanın dashboard kısmı. Dashboard kısmında Cosmos var gördüğünüz gibi. Cosmos kısmında yıllık %14.93 yıllık bir faiz oranı varmış. Osmosis stakelerseniz yıllık %91.95'lik bir oran varmış. Secret Network'te 27.58'lik varmış. Cosmos'da stake'e tıklıyorsunuz. Stake'e tıkladıktan sonra validatörleri görüyorsunuz. Validatör demek ellerinde yüksek miktarda bu token'a sahip olan insanlar demek. Mesela Stakefish adlı kişide bu kadar atom varmış ve %4 komisyonuna siz bu insana elinizdeki atomlarınızı verebiliyorsunuz. Bu ikinci sıradakine verirseniz gelecek faiz kazancının %15'lik komisyonunu bu kişi alıyor sizden. Bu Kraken ise %100'lük bir komisyon alıyor vesaire. Bir de burada %0 komisyonlar da var. Yalnız biz airdrop'tan faydalanmak için genelde %2-3 faizli validatörleri tercih edeceğiz. Ben Stakefish tercih edeceğim. Manage'e basıyorum. Delege diyorum. Burada bir uyarı çıkıyor. Diyor ki siz diyor eğer undelege yapmak isterseniz verdiğiniz atomlar 21 gün süreli boyunca kilitli olacak. Ve bu 21 gün boyunca faiz getirisi elde edemeyeceksiniz. Yani siz buraya bir atom kilitlediniz. Ona faiz işlemeye başladı. Sonradan dediniz ki vazgeçtim, ben bu atomu çekeyim. Çekeyim dediğiniz andan itibaren 21 gün süre başlıyor ve o 21 gün faiz kazancınız olmuyor. 21 günün sonunda wallet'ınıza atomlarınız geri geliyor. Bunu unutmayın lütfen, bu çok önemli. Bazı arkadaşlar bunu unutuyor. Yani acil bir işlem olduğunda buraya çok fazla miktar delege yaparsanız geri çekmek için 21 gün beklemeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi benim şu an delegasyonum 0. Toplam 0.6 yapabiliyormuşum. Ben geçmiş airdropları incelediğimde genelde 5 atom ve üstüne airdrop yapıldığını gördüm. Bazı projeler 1 atoma da yapmış, bazıları 0.1'e de yapmış. Ama minimum 1 atom stakelerseniz bence iyi olur. 0.1 stakeleyenler de var ama genelde şu an yeni projeler airdrop hunter'larını avlamak için onu iptal ediyorlar. Yani 0.1'e çok vermiyorlar. Ben şimdi size örnek olması açısından 0.1 yapacağım. 0.1 atomu delege etmek istiyorum. Delegeye bastım. Burada bir fee alıyor bizden. Approve'a bastım. Elinizdeki tüm atomu stakelemeye çalışmayın çünkü belli bir miktar fee ödemeniz gerekiyor. Küsuratlar hep kalsın. Keplr Wallet'a şu an cüzdanından işlemi onayladım ve A'da onaylanmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi şu an devam ediyor işlem. Onaylanınca onaylandı diye bir bildirim gelmesi gerekiyor. Şuradan bakalım. Delege diyelim. Daha işlem onaylanmadı. Şuradan bakalım. Devam ediyor işlem. Tekrar mı yapmamız gerekiyor acaba? Delege 01. Bir daha mı yapayım işlemi? Biraz kararsız kaldım.
Biraz daha bekleyeyim işlemin tamamlanması için. Şuradan stake kısmından. Şimdi işlemim gerçekleşti gördüğünüz gibi. Biraz bekleyin siz de. Eğer stake dedikten sonra yukarı atılıyor sizin. Buradan manage'e basıyorsunuz. Sağ üstte Claim Reward kısmından ödüllerinizi toplayabilirsiniz. Toplam 0.1 atomluk bir stake işlemi olmuş benim. Burada undelegate yapmak istediğiniz zaman undelegate seçeneğine basıp buradan undelegate edebilirsiniz. Undelegate deyip işte kaç miktarını yapmak istiyorsanız buradan mesela 0.1'in 0.05'ini undelegate etmek istersen miktar yazdım. Undelegate'e basıyorum. Burada gördüğünüz gibi ödül kazanamazsınız, cancel yapamazsınız ve 21 gün boyunca ödül kazanamazsınız diyor. Bunlara dikkat edin. Eğer bu mesela validatörü değiştirmek istiyorsanız ise redelegate seçeneğinden başka bir validatöre de redelegate yapabilir misiniz? Buradan da yapabilirsiniz dediğim gibi. Cosmos ağında bir sürü proje var anlattığım gibi. Mesela Atom bunlardan biri. Osmosis, Osmo bunlardan biri. Burada bir sürü proje var. Bunlardan en fazla airdrop kazandırabilecek olanlar bir Atom Cosmos, iki Osmosis. Osmosis'i de aynı şekilde burada stake deyip, manage deyip, delege deyip elinizdeki Osmosis'i buradan stakeleyebilirsiniz. Şimdi biz hesabımıza Atom attık ama Osmosis yok. Osmosis'i nereden alacağız? Osmosis almak için de app.osmosis.zone adresine gireceğiz. Buradan Connect Wallet diyeceğiz. Keplr Wallet diyeceğiz. Approve diyeceğiz ve cüzdanımızı bağlamış olacağız. Gördüğünüz gibi şu an için Osmo miktarımı görmedi benim. Atom miktarımı da görmedi. Osmosis'de işlem yapmak için elinizdeki atomu deposit etmeniz gerekiyor. Mesela gördüğünüz gibi balansım 0 benim. Atom'a deposit diyorum. Approve diyorum. Elimdeki 0.49 atomun 0.4'ünü buraya deposit yapıyorum. Kaç tane almak istediğiniz Osmosis varsa o kadarlık atom deposit yapmanız gerekiyor. Tekrardan fee için işlemi onayladım. Osmosis'i Binance Smart Chain'deki Pancake gibi düşünebilirsiniz. Sadece burada cüzdanınızdan değil buraya deposit yapmanız gerekiyor işlemleri. Aynı şekilde daha sonra withdraw yapmanız gerekiyor işlemi tamamladıktan sonra. Şimdi deposit işlemini yaptık. Şuraya bakiyemizin düşmesini bekliyoruz. Düştü bakiyemiz. 16.8 dolarlık bir atom aldık burada. Şimdi trade kısmına girdiğimizde gördüğünüz gibi burada yazıyor artık. 0.1 atomluk Osmo alayım ben mesela. Swap diyeyim. Approve diyeyim. Şu an Osmo satın alma işlemi gerçekleştirmiş oluyorum ben. Osmo'yu satın aldıktan sonra stake yapmak istiyorsam eğer buradaki stake butonuna basacağım. Stake butonuna bastıktan sonra manage diyeceğim, delegate diyeceğim. Gördüğünüz gibi burada Osmo bakiyem gözüktü. 0.43 Osmo bakiyem. Osmo'da ise 14 günden fazla bir 14 gün beklememiz gerekiyormuş. 14 günün sonunda paramız hesabımıza geçiyor. Atom'da 21 gün, Osmo'da 14 günlük bir süre var. Buradan tekrar delege diyeceğiz. Ben gene 0.1'lik bir delege yapayım burada. Şuradan delege diyoruz. Approve diyoruz.
Approve dedik gördüğünüz gibi ve hesabımızı artık Osmo'da stakeledik. Şuradan baktığımızda Cosmos'da stakeledik, Osmos'da stakeledik. Şimdi burada Keplr Wallet üstünden yapabileceğiniz stake seçenekleri bunlar. Ayrıca bu Cosmos ağında birkaç proje daha var benim dikkatimi çeken. Bir Juno var. Gördüğünüz gibi bugün %5 artmış. Bunun stake'i için de juno.omniflix.co'ya gitmeniz gerekiyor. Bu site şu an çalışmadığı için bunu gösteremedim size. Aynı zamanda NFT projesi olarak, NFT'ler büyük bir hype içinde bildiğiniz gibi, Cosmos ağındaki NFT Marketplace olarak da Stargaze projesi var. Bu Stargaze projesi daha CoinMarketCap'te listelenmedi. Daha orada listelemesi gelecek. O yüzden ben büyük potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Buradan piyasalara gittiğimizde gördüğünüz gibi Osmosis üstünden alabiliyormuşuz. Biz biraz da Stargaze alalım. 0.1 atomlukta şurada aramaya Star yazıyoruz. Gördüğünüz gibi 13'lük bir Stars alabiliyormuşuz. Bir atom 42 dolar, 0.1 atom 4.21 dolar. Ben buradan swap işlemi yapıyorum. Ayrıca bu Stargaze projesi bir airdrop yapmıştı. Mesela şurada airdrop ile ilgili bir Medium makalesi yayınlamışlar. İşte mesela 5 atom ve 20 Osmo tutma şartı koymuşlar. Bu insanlar hak kazanmışlar ve airdrop dağıtımı ayın 17 Ocak'ta gerçekleştirilecekmiş. Eğer sizin de daha önceden bir atom stake'iniz bulunuyorsa kontrol edebilirsiniz. Mesela Cosmos'daki adresinizi kopyaladınız. Burada Cosmos, Osmosis ve Regen adresleri olabilirmiş. Check airdrop diyorum. Gördüğünüz gibi ben eligible değilmişim. Yani ben ödüle hak kazanamadım. Buradan check another adresi. Mesela Osmosis adresim istiyor buradan. Şuradan siz adresi Osmosis yaparsanız Osmosis adresinizi elde edersiniz. Şimdi starlarım geldi mi hesabıma? Geldi gördüğünüz gibi. Bir star 0.3 dolar. Şuradan max dediğimde 4 dolarlık bir star almışım. Bu asset kısmında gözüküyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu stake etmek istiyorum. Bunu da stake etmek için aynı zamanda Omniflix şurada Stargaze'in stake bölümü var. Stake.stargaze.zone var. Şimdi ben burada da aynı şekilde validatörler var. Buradaki validatörlerden istediğinizde delege edebilirsiniz. Şuradan voting power'a göre sıraladığınız zaman elinde en çok tutandan en az tutana kadar sıralayabilirsiniz. Buradaki arkadaşlardan istediklerinizi yapabilirsiniz. Benim burada yakından tanıdığım arkadaşım var. Mesela ben ona delege edeyim. Şuradan account not connected diyor. Şuradan öncelikle tabii ki connect dememiz gerekiyor. Ben şuradan refresh diyeyim sayfayı. Connect diyeyim, approve diyeyim. Şuradan tekrardan stake kısmına geleyim. Stake kısmına geldikten sonra şurada tekrardan voting power'a göre sıralayayım. Voting power'a göre sıraladıktan sonra biraz aşağılara doğru indiğimizde ben bu validatör arkadaşı tercih edeceğim. Buraya gördüğünüz gibi max available token 0 yazıyor. Neden 0 yazıyor? Çünkü bizim bakiyemiz Osmosis'te kaldı. Osmosis'ten çıkarmak için Stargaze'in yanında withdraw'a basıyoruz. Approve'a basıyoruz. Daha sonra max'ı seçiyoruz. 13 star'ı Osmosis'teki trade kısmından çıkarıp cüzdanımıza alıyoruz. Neden? Çünkü orada stake'e koyacağız. Şu an çıkartıyoruz cüzdandan.
Stargaze'in stakelenmesi için de ayrıca bir çalışma sürüyormuş. Yaklaşık bir hafta sonra onunla ilgili de bir update videosu çekerim olmadı. Şimdi hesabımıza gelmiş olması gerekiyor şeylerimizin. Bizim Stargaze'lerimizin. Şuradan aşağı indiğimizde Stargaze'e tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi gelmiş Stargaze'lerimiz. Şimdi burada tekrar stakelemeye çalışalım. Şuradan aşağılara inelim. Alkadeta'ya gelelim. 0 gösteriyor. Bir sayfayı F5 diyelim. Şuradan Voting Power'a göre tekrar sıralayalım. Şuradan delege diyelim. Mesela burada komisyon oranları yine yazıyor. Ben %5'lik komisyonlu bir validatörü seçtim. Bu arkadaşı da yakından tanıdığım için. Buradan 13.71 Stars'ı seçtim. Daha demin 0'da, artık 13 tane çünkü withdraw yaptık. Delege işlemine baktık. Stargaze'de de withdraw süresi var aynı şekilde. Yani bir çekmek istediğinizde, unstake yaptığınızda 14 gün beklemeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi delegate successful dedi. Şurada ben artık ödül kazanmaya başlamış oluyorum. Şurada dashboard kısmında ben burada 13.71 stake etmişim. Şurada işte şu an için AP'yi, yani yıllık faiz oranı %95-100 arası olması lazım. Şu an günlük bana saatlik faiz yatacak burada. İşte burada istediğiniz gibi ödülünüzü claimleyebilirsiniz. Ben çok az miktar yaptığım için şu an bu oran artmıyor. İşte 100-200 tane yaparsanız çok güzel bir faiz oranı var. Buradan claim deyip Stars'a hesabınızı alabilirsiniz. Mesela günlük faizi aldınız. Sonra Osmosis'e gelip buradan deposit deyip Stars'ınızı buraya yatıracaksınız. Buraya yatırdıktan sonra trade kısmından isterseniz bozabilirsiniz. İsterseniz başka bir şey yapabilirsiniz dediğim gibi. Cosmos ağında anlatacaklarım bu kadar. Ben bu Stargaze projesine bayağı ümitliyim. Siz de takip edebilirsiniz. Şu an için daha 10.000 takipçisi olan bir proje. Diğer Cosmos ağındaki projeleri de takip etmeye devam edin. AVAX bildiğiniz gibi önce Solana vardı. 1 dolardan 200, 240'lara kadar gitti. AVAX 2-3 dolardan 140'ları kadar gördü. Cosmos da şu an yaklaşık 40-42 dolarda ama bu Bitcoin düşüşünde bile çok fazla yara almadı. Yani sürekli bir artış yapmaya eğilimli bir coin'di. Bu şekilde sizlere anlatmaya çalıştım bildiğim kadarıyla. Eğer bir sorunuz olursa tekrardan videonun açıklama kısmındaki yorumlara sorularınızı sorabilirsiniz. Twitter'dan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Her gün düzenli olarak videolar çekmeye çalışıyoruz. Güncel paylaştığımız kampanyalarla ilgili sizlere bilgilendirmeleri buradan yapıyoruz. Çünkü her şey hakkında da video çekemiyoruz. Burada tekrar yeni Huobi Prime List ile ilgili bir duyuru paylaştım.
Merhaba.
Burada da son olarak da WhaleFin'in 25 dolarlık bir airdrop fırsatı vardı. Yaklaşık 14-15 günü var. O yüzden bir an önce buna da katılmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.